Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geçen gün arkadaşlarıma Yasin gününe giderken yaptığım e, haşhaşlı rulo poğaça tarifiyle geldim. Masada yiyen herkes çok beğendi. Tam ölçülü, tam kıvamında çok güzel bir haşhaşlı poğaça oluyor. Nasıl yaptığımı şimdi sizlere kısaca detaylarıyla birlikte anlatacağım. Bir su bardağı ılık suyu kaseme alıyorum. Bir su bardağı ılık sütü alıyorum. İsterseniz bir su bardağı sıcak su koyup bir su bardağı normal soğuklukta sütü koyup, koyup ılıştırabilirsiniz. Bir su bardağı da sıvı yağ kaseme alıyorum. Şöyle bir Türk kahve fincanı dolusu toz şeker ekliyorum ve bir paket instant maya ekliyorum. Kuru maya eklerseniz bu karışımı on on beş dakika bekletin ki kuru maya aktifleşsin arkadaşlar. Instant mayada bu işleme çok gerek yok. Ama ben yine de şöyle bir iki dakika üç dakika maya suyun sıvıların içerisinde çözünsün diye hem karıştırıyorum hem de bekleteceğim birazcık. Daha sonra tam beş su bardağı unu kasenin içerisine alıyorum ve hamur yoğurma makinesine koyuyorum. Her zaman elimde yoğururum. Ee, bu sefer il, işim acele olduğu için şöyle makinede yoğurmayı tercih ettim. Hamur yoğurma makinenizin olması şart değil. Elinizle yavaş yavaş hamuru toparlayabilirsiniz. Hamurun iyi yoğrulması önemli. Elinizde en az şöyle iki üç dakika boyunca bir yoğurun. Yumuşak bir, e, çok ele yapışmayan ama çok una boğulmamış, yani katılaşmamış yumuşakça bir hamur yoğurup üzerini streç filmle kapatıp yirmi yirmi beş dakika kadar sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakacağız. Şöyle marketten aldığım bir, bir buçuk su bardağı dolusu haşhaş var. Ee, bu üç harfli marketlerde <laughs> isimleri şu an öyle geçiyor, reklam olmasın diye isimlerini söyleyemiyorum. Her mahallede, her sokakta olan o marketlerde paketlerde satılıyor arkadaşlar. Kolaylıkla haşhaşı, böyle ezilmiş haşhaşı bulabilirsiniz. Şimdi ben buna biraz sıvı yağ ekleyerek e, kıvamını yumuşatacağım. Bir su bardağı aldım. Şöyle çeyrek, çeyrek bardak yağ kaldı. Yavaş yavaş ekleyerek kıvamını sürülebilir hale getiriyorum. Sıvı yağ dediğim şey ayçiçek yağı arkadaşlar. Dileyen zeytinyağı da kullanabilir. İçerisinde topak kalmayacak şekilde iyice eziyorum.
Dilerseniz haşhaşın içerisine şeker de ekleyebilirsiniz. Şekerli bir çörek olsun isterseniz yarım su bardağı kadar toz şeker ekleyebilirsiniz. Ben sade böyle nötr bir tat olsun, çok şeker şekerli de olmasın, tuzlu da olmasın diye normal bir şekilde yaptım. Ama şekerlisi de çok güzel olur. Hamurumuz mayalandı. Hemen şöyle kapağını açıyoruz ve hamuru bakın çok güzel bir şekilde mayalanmış hamuru dökeceğim yere daha sonra kolaylıkla kaldırabilmem için elimle, çünkü burada bastırarak açacağım. Kolayca kaldırabilmem için tezgahımı şöyle birazcık yağ ile yağlıyorum. Yağladığım tezgahın üzerine hamuru boşaltıyorum. Tabii kasede hamur bırakmadım. Onları daha sonra hepsini elimle toparlayıp hamurun içerisine alıyorum arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce bir mayasından kurtaralım. Bugünlerde bir R'leri söylemekte zorluk çekiyorum sanki. Ee, bazı kelimeler nedense zor telaffuz ediliyor bana göre. O yüzden e, takılmamın kusuruna bakmayın arkadaşlar. Şimdi hamuru mayasının gazından arındırdık, güzelce toparladık. Şimdi yere bırakıp elimizi de hafifçe sıvı yağ batırıp hamuru gelişi güzel bir şekilde büyükçe bir yuvarlak olacak şekilde ellerimizle bastırarak açalım. Eğer zorlanırsanız merdane kullanabilirsiniz, oklava kullanabilirsiniz ama bu şekilde çok daha kolay açılıyor. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bir tepsi büyüklüğünde açtıktan sonra, incelttikten sonra hamuru çok inceltmeyin. Şöyle sarılabilir kıvamda olursa yeterli olur. Kalınlıkta olursa yeterli olur. Haşhaşın hepsini açtığım hamurun üzerine sürüyorum. Dilerseniz bunu ortadan ikiye kesip şeritler halinde sarabilirsiniz. Ee, katlayıp şöyle ikiye katlayıp şeritler halinde kesip şeritleri de ikişer e, katlayıp kıvırarak açabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi rulo haline getirip parça parça dilimleyebilirsiniz. Haşhaşlı tarifleri de şekil vermek tamamen size kalmış arkadaşlar. Tezgahı biraz e, az yağlamışım sanki. Hamur bastırarak açtığım için biraz yapıştı. Yağınızı tezgahınıza iyi sürün. Şöyle spatula yardımıyla yuvarlayarak hamurun hepsini rulo haline getiriyorum.
Yavaş yavaş küçük küçük dilimleyerek hepsini bu şekilde tepsiye alıyorum. Bıçakla kesebilirsiniz kolaylıkla. Oldukça kolay yapması, gördüğünüz gibi çok fazla uğraştırmayacak. Şimdi ben burada videoda uğraşmış gibi görünüyorum ama aslında çok pratik. Toplamda şöyle bir borcam dolusu çıktı. Büyükçe bir tepsi, yani bu büyük boy. Üzerlerine birazcık toz şeker serpiyorum. Az bir lezzetlensin diye. Daha sonra birazcık da fındık serpeceğim. Cevizi olan varsa ceviz serpebilir, daha güzel olur. Ben şöyle biraz kırılmış fındık ekliyorum. Birazcık da tepsi mayasına bırakırsanız çok güzel olacaktır. Vakti olmayanlar da direkt fırınlayabilirler arkadaşlar. Bir on dakika böyle tepsi mayasına bırakırsanız tabii ki daha puf, daha kabarık bir şekilde olacaktır. Şimdi yüz seksen derecelik fırına hemen gönderiyorum. Çok vaktim yok. otuz dakika kadar pişirdikten sonra üzeri böyle nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Ee, burada alıp arkadaşlarıma gün masasına gitmiştim. Oraya götürmüştüm arkadaşlar. Tabii ki e, finalini çekmeyi unutmuşum. Şöyle masayı da sizlere kısaca bir çektim. Ee, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle sağlıkla kalın. Hoşça kalın.